Hello everyone, welcome to our event, April 23rd National Sovereign and Children's Day. We remember with respect and love the great leader Mustafa Kemal Atatürk in the day he presented to all children. First of all, we'd like to present and invite our General Manager, Ayşen Barkıp Sergün, to give her speech.
Merhabalar. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı etkinliğimize hoş geldiniz. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü çocuklara armağan ettiği bugün de sevgiyle ve saygıyla anıyoruz. Öncelikle kurucu müdürümüz Ayşen Baykut Sergün Hanım'ı konuşmasını yapmak üzere sahneye davet ediyorum.
Hoş geldiniz. Bizim için son derece heyecanlı ve son derece mutlu bir gün. Hem günün anlam ve önemi açısından 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün çocuklarımıza armağan ettiği büyük gün. Hem de oldukça yeni olan dil okulumuzun ve etüt merkezimizin ilk gösterisi. Çocuklarımız son derece güzel ve keyifli hazırlandılar. Aslında burayı kurarkenki ilk amacımızı gerçekleştiriyor olduğunu görmek bizi çok mutlu etti. Eğlenerek öğreniyoruz ve son olarak diyoruz ki çocuklar gülerse dünya güler. 23 Nisan hepimize kutlu olsun.
So thank you. It is time to have fun. White butterflies are on the stage to sing a song.
Teşekkürler. Şimdi Beyaz Kelebekler grubunu şarkılarını söylemek üzere sahneye davet ediyoruz.
Abi geldi diyor. Abisi geldi bak. Abi geliyor.
Hi kids, let's shake our body. Come on, dance to the tune. Workout is a mood. We are healthy soon. Head, shoulder, knees and toes, knees and toes. Head, shoulder, knees and toes, knees and toes, and eyes and ears and mouth and nose. Head, shoulder, knees and toes.
Knees and toes. March, march, march. Let's all march. March, march, march. Let's march. Shoulder, knees and toes, knees and toes. Head, shoulder, knees and toes, knees and toes, and eyes and ears and mouth and nose. Head, shoulder, knees and toes, knees and toes. Jump, jump, jump. Let's all jump. Jump, jump, jump. Let's make us fun. Punch, punch, punch. Let's all punch. Punch, punch, punch. Have a hearty punch. Shoulder, knees and toes, knees and toes. Head, shoulder, knees and toes, knees and toes. And eyes and ears and mouth and nose. Head, shoulder, knees and toes, knees and toes.
Hadi bir selam verelim. Bravo size.